Oyunun yıl dönümü var. Kore kodu henüz gelmedi. Belli olmadı yani o tarafta. Ondan sonra yine Kurban Bayramı var. Farklı farklı etkinlikler olduğu için arada ne olabilir tam bilmiyorum. Ama belirlenen bir şey yok şu an. Olsa derim Will of Fan atıyorum şu tarihte gelecek diye söylerim yani.
Kulu.
Efendim?
Burada mısın? yüzde otuz başlatsana ya.
Hı? Yüzde otuz mu?
Hı hı. Steam'de ve Skoda yüzde otuz başlatırsan. Elektrik parası Steam veriyor. Yok vermiyor da bir şekilde onu karşılamaları lazım yani. altmış x boss kestik. iki tane V aldık. Droplara ne yaptınız? Hiçbir şey yapmadık droplara. Ya üşenmesem her boss'tan elli tane atıp keseceğim böyle. Ofiste ol, of, ofiste olsak çok kolay olurdu da işte.
Yine drop hikayesi.
Ee, nedir onun ismi? Bunu yapmak. Çünkü videoyu birine atıp editlettirebilirdim hemen. Ben hızlandırmayı falan yapana kadar çok çok fazla iş çıkartır bana ama yapabilirim de onu. Enerji Rock'la en azından keser falan denerim böyle. Eslant bosslarından başlarız abi. Sonra devam eder o. At bana editleyeyim işim bu. Yo, editlemesi dert değil. Hızlandırması falan da filan da onlar. İzron'u bowla taşıyın daha çok P K dönsün. İzlon falan kor hiçbiri işe yaramıyor. Geç ölmesi lazım onların. O kadar üç saniyede ölüyorsa bir boss, boss değildir. Birazdan M-Game'den ban yiyorum. bir artı bir gelecek mi bütün serverlara? Yok. Gelmez büyük ihtimal yani yakın bir süreçte. Zaten uzun bir süredir vardı. Tekrardan şey yapmaz yani.
Yine M G diyelim.
Her, her boss'tan drop beklemiyoruz.
Öyle sonlandı.
Değil mi? Her boss'tan drop beklemiyoruz ama altmış boss'tan. Ben sana şöyle söyleyeyim. Yani şans kısmının dışında, yani şans değil aslında R N G'dir yani bu belli bir drop rate'i vardır. Atıyorum mesela şunu düşün. Bazen Drake'ye giriyorsunuz. Atıyorum ilk kestiğiniz yaratıktan, ikinci kestiğiniz yaratıktan falan Weapon Breaker alıyorsunuz. O zaman mesela şunu düşünmüyorsunuz şey mantığıyla. Droplar çok artmış demiyorsunuz. Ama mesela bir Draki drop alamıyorsunuz, iki Draki drop alamıyorsunuz. O zaman diyorsunuz ki droplar düştü. Bosslar da bu şekilde. Mesela geçen şeyde olmuştu ya, X P Boss eventlerin bir tanesinde oldu. Mesela iki tane Izilon'dan iki tane Iron Neck almışlardı. Steam Code'daydı sanırım büyük ihtimalle. Yani mantık bu şekilde. Droplar düşse zaten M-Game bize der ki ben bunların droplarını düşürdüm. Gider şey yapar ki yani ya hatırlamıyorum ben biz geldiğimizden beri bizim tarafımızdan talep edilmediği sürece onların yaptığı çok nadir değişiklikler oldu böyle. Sen kesersin düşmez, arkandan başkası gelir keser düşer ona. A işte bu man, man, olayın mantığı bu. Yani buna şans diyoruz. Şanstan dolayı yani şans olarak açıklamanın dışında başka bir söyleyebileceğimiz bir şey yok. G M'ler bilerek drop'u düşürüyor. <laughs> Hayır işte düşüremiyoruz. N T C Game drop'lara karışamaz drop oranlarına. Sunucuyla alakalı yetkiler M-Game'de arkadaşlar. Droplar ve upgrade oranları bundan on sene önceye göre çok yüksek. Evet, fazlasıyla yüksek. Benim oynadığım zamanlarda, ya benim oynadığım çok önceki zamanlarda, bizden önceki yayıncı zamanında ki özellikle çok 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 daha düşüktü.
Kinart'la geyik kefsi. Yo, geyik değil ya. Sirius kayıtları alakalı söyledik arkadaşlar. Tekrar açılması için talebimiz var. Ama henüz olumlu bir dönüş yok. M-Game ne kadar alalım? Alamazsınız canım, öyle bir şey mi var? Ya burada zaten diyorum ya, şey olmadığı için ne, nedir onun ismi? Yaptıkları bir şey olmadığı için onların da şu an bir suçu yok. M-Game'lik bir olay yok ki zaten. Dün iki, gerçekten geçen hafta, geçen iki hafta hiç V B alamadım. Dün iki, bugün dört tane V B düştü. Kinart muslukları açmış dedim. Ya benim düşüncem sunucunun kalabalık olması da etkiliyor olabilir drop oranı. Ya diyorum arkadaki sistem çok farklı çalışıyor çünkü. O R N G dedikleri mevzu çok farklı çalışıyor.
Ama bu sadece bir varsayım. Hani böyle bir şey net var diyemeyiz yani.
Hı hı. Yani şu, şu, şu değil mesela. Şu da çok yanlış anlaşılıyor. Mesela droplar kaç diyorsunuz? Mesela drop rate'leri bize söyleyin, ona göre bilelim. Atıyorum bir oranı söyledim sıfır nokta elli. Mesela bir e, yaratıktan eşyayı alma oranı sıfır nokta elli. üç yaratık kestiniz, pat diye düştü. Yani normal mantıkla sizin onu düşürememeniz gerekiyor. Ama işte o şekilde çalışmıyor.
Ne kadar zor olabilir ki bu sorunu fixlemek? Zararınıza bir bak olsa on dakikada peş getirirsiniz.
Şöyle.
O, o kadar kolay değil.
Şimdi zararınıza bir sorun olsa dediğin kısım genelde Power Up Store'la alakalı. Power Up Store yazılım üzerinden çalışan bir şey.
Evet.
Yani web tarafında çalışan bir şey. Ve bunu fixlemesi e, çoğu zaman, yani yüzde doksan beş diyeyim, M-Game'in dahil olmayacağı bir şeydir. Ama oyun içerisindeki bir hataya, oyun içerisinde bir hata varsa, var olan bir hata, görev hatası, N P C hatası, bilmem ne hatası falan, buna M-Game dahil olmak zorunda. Ve bu düzeltmeyi yapıp patch'ini hazırlayıp düzeltmek zorunda. Ya aradaki farklar bunlar. P U S'ta hata oldu, Power Up Store'da hata oldu, hemen fixlediniz. Neden? Çünkü web ekibi direkt dahil olur. Çözemezse en kötü eşyayı satıştan kapatır, şey yapar. Mesela geçtiğimiz senelerde oldu. Ee, neydi? Hellfire Wing ile alakalı bir şeydi. Kırdırıyordun, iki tane geliyordu falandı filandı falan, bu tarz şeyler. Bu ayrı tamamen. Yani konu aslında şey değil. Ki zararınıza olsun, yararınıza olsun, şu olsun, bu olsun falan değil. Yuh yani perde. İran halısı daha pahalı.
Karakterime ring basamıyorum. Yardım lütfen. Muhtemelen bir image change ya da autoloot eşyası falan vardır sende. Bug kategorisinde bile tutarsan şey söyleyeyim de bug kategorisinde bile tutarsan destek gibi yardımcı olursan.
Aldığın hata nedir? Aynen öyle. Bunda en çok yaptığınız hata ne biliyor musunuz? Şu hata, ee, otoloot'u çıkarıyorsunuz ya mesela, pet'i çıkarıyorsunuz. Ama pet'in içinden mesela pet'i çıkar, otolootunuz var. Pet'e koydunuz. Bunu çıkarırken otoloot'u çıkardınız. Tamam mı? Pet'inizi doğ-, doğdu yani. Pet kenarda açık. İçindeki otoloot'u çıkarıyorsunuz. Pet'i ve otoloot'u ayrı Inosis'e koymanız lazım. Mesela benim gördüğüm foruma gelenlerin, ya bütün arkadaşlarımız aynı şeyi görüyordum.
Pet'i çıkardığınız zaman içinde autoloot kalıyor çünkü arkadaşlar. Yani karakterin üzerinde kalıyor.
Yani bu sebepten dolayı birçok oyuncumuz destek ekibine başvuruyor.
Evet, vak- vakit.
Hani karakterime ring basamıyorum tarzında geliyorlar.
Hı hı.
Hani özellikle bunu kontrol edin.
Yani pe aynen ona dik bakın. Pet'i summonlayın. Pet'in inventory'sini açın. İçinden autoloot'u çıkarın. Pet'i de sonra kenara koyun. Onu da koyun.
Yazmış. Patiyoz ile yolda karşılaştık, omuz attım. Sonucu karakter ismini sordu, banlandı. <laughs>
Yayıncılara Power Up Store desteğini neye göre veriyorsunuz? Bir, bir sürü kriter var. Ne kadar süredir Knight Online yayını yaptığı, ne kadar süre Knight Online yayını yaptığı, hangi sıklıkla yaptığı, içeriğiydi. Bunlar önemli. Kulusak Kral Usko'da Daily Rap görevi bak da bahsettiğim. Hangi sunucu doktor? Doktor.
Yazdı yazdı destanda. Gördüm ben.
otuz saniye gecikmem olur moderatör arkadaşlar ayıp. Alonso banlamayayım chatten. Bak ne güzel rahat rahat herkes yazıyor, spam yapmıyor. J R'de çalınan G B'ler sıra kaymalara çözüm. Hmm, sıra olarak alınması sizin kafanızda, yani siz oyuncu tarafında olan bir şey, ne derler ona? Kural.
Pusu indirimini kalıcıya attırın. Yani pusu indirimi bizde olsun isteriz ama bizim, ya bunu daha önce söyledik, birçok defa söyledik. Yani bizim istememiz olmuyor bu. Ne?
D C Premium gerçekten çok etkili mi? Partide olay oluyor. Hatta D B'de D C olmalı diye. Priestlerde atak yapmıyorsa ya da atak yapmayan bir karakter varsa D C Premium olmasına gerek yok. Bu bir. İkincisi ee, çok fark ediyor mu? Şöyle. Normalde atıyorum oranı yüzde birdir. D C Premium'da on tane flash bastığınızda oran sadece yüzde iki oluyor. Ha bu süper derecede arttırmıyor ama şöyle düşünün. Atıyorum beş yüz yaratık kestiniz. Aldığınız drop bellidir. D C Premium tabii ki buna farkı vardır. Ama şu olmaz. Ee, bir saat Harpy döndünüz. on tane M D attı. D C Premium aldınız. otuz beş tane, elli tane Harpy. Bu mantık olmaz yani. Sonuçta arttırıyor. Tabii ki olan bir oranı atıyorum sıfır elli ise bir yapıyor. bir ise iki yapıyor. iki ise dört yapıyor. Bir oranı yüzde yüze katlıyor yani. ikisi ikiye katlıyor.
Pazar vergileri kalkacak mı? Hayır. Kalkmayacak. Görev sıfırlama olacak mı? Hayır, böyle planımız yok şu an için.
Haftaya sıfırdan.
Birçok defa yazıldı. Onu da bir söyleyeyim yani.
<laughs> Haftaya sıfırlanıyor kardeşim. Şey oluyor yap.
Yani bak hani artık sorulara yanıt verirken şeyi ekliyorum ben. Ama endgame faktörü de var.
Draki'de son bossları kaçarak kesiyoruz.
Hangi türlü?
O da bizden kaçıyor. Draki'de son bossları kaçarak kesiyorsun da şimdi nereye kadar kaçıyorsun? Diğer odaya kadar falan mı kaçıyorsun? O kadar olmaması lazım. Bak biz, biz çok denedik onu.
<laughs> Kaç.
Draki'de hiçbir şekilde respawn olmuyor.
Evet.
U T C'de olabilir. Çok uzaktan e, yapıldığı için olabilir. Ama Draki'de falan yok ya, olmuyor.
Sen söyle.
Konuş.
Hayır.
Ben de söyleyeceğim ama.
Tamam, kavga edin bakalım. Bir kavga edemiyorsunuz.
E, tamam o zaman ben söylüyorum. Ee, arkadaşlar yayına geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Ee, bir dahaki yayın görüşmek üzere diyorum ben. Ee, Kaliz devam eder buradan.
Kapanış şarkısı yok mu sende?
Ee, jale de jale, üf ne jale, bu alemde tek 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 bir tane.
Ee, <laughs> bu, bu kadar.
<laughs> Devam edeyim mi? İstiyor musun? Emin misiniz?
Ciddi ciddi gerçekti gerçekten söyledi ya.
Bak söylerim.
<laughs> Adamın içinde var.
Bütün bir şeyiyle birlikte söyledi yani bildiğin. Oğlum ısırma kolumu bak yapma. Bildiğin söyledi yani şu an.
Neyse arkadaşlar, kendinize çok dikkat edin. Gelecek hafta görüşmek üzere. Herkese şimdiden iyi hafta sonları.
Çok çok iyi hafta sonlarım, az iyi hafta sonlarım peki.
Görüşmek üzere. Çok iyi hafta sonları.
Ne, ne, ne kadar çok? Bak bu önemli mesela.
Çok.
Çok.
Bu kadar.
Arada kedinin kafası çıkıyor. Aynen bak. Se, se, bakın şu an selamünaleyküm dedi mesela.
<laughs>
Ama bak.
Ama çok mazlum ya.
Bir görseydik bir suratını görelim.
Nereye? Gel, geldi zaten eşek kafalı.
Hayır tam göster.
Ne geldi ya.
Al bir kucağa. Kucağa al.
Şu an şu an direkt kayboldu gitti yalnız.
Ah, geliyor. <laughs>
Kediyi yemedim gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kedi hala burada. Şu an aşağıda nelerle uğraşıyor bilmiyorum.
Hop.
Ne yapıyor? <laughs> Ya bak gitti oradaki yuvaya giriyor. Şöyle cık, göremiyorsunuz. O takılsın o şimdi. Hiç onu bulaştırmayalım. Arkadaşlar hoşça kalın, dostça kalın. Haftaya Perşembe görüşmek üzere. Hepinizi öpüyoruz. Görüşürüz.